Merhabalar sevgili takipçilerim. Sevilay'a Özel YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün de muhteşem bir lezzetle sizlerle birlikteyim. Levrek balığını şöyle fırında güzel bir şekilde hazırladım. Onun sunumunu yapacağım. Ama paylaşımıma başlamadan önce sizden ufacık bir ricam var. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak her yeni paylaşımımdan haberdar olabilirsiniz. Video ile ilgili görüş ve düşüncelerinizi de yorumlarda belirtirseniz çok çok mutlu olurum. Kanalımın böylece daha ilerilere gelmesine vesile olmuş olursunuz. Sevdiklerinizle, dostlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız sosyal medyalardan çok çok mutlu olurum. Hepinize emekleriniz için teşekkür ediyor ve paylaşıma geçmek istiyorum. Önce 1 kilo levreği alıp ayıklayıp temizledikten sonra fırınlık olarak 4 parçaya böldüm. Tuz ve karabiberle güzel bir şekilde her yerine gelecek şekilde balıklarımı ovacağım. Balıkta ben çok fazla baharat kullanmıyorum. Sadece kekik, o da en son pişmeye yakın üzerine arzu edenler serpebilirler. Güzel bir lezzet veriyor. Sebzelerini de daha önceden hazırladım. Patates, domates, soğan, kırmızı ve yeşil biber olarak hazırladıktan sonra şöyle tepsimin üzerine yağlı kağıt yayıp patateslerimi zemine yerleştiriyorum. Hemen üzerine tuz ve çok az karabiber serpiştirip diğer malzemeleri de yerleştireceğim. Şöyle önce balıkları tepsime yerleştiriyorum arkadaşım. Kalan aradaki boşlukları da sebzelerle dolduracağım. Bu şekilde hem de tepsiye eşit oranda yerleştirmiş oluyorum balıkları. Bu arada fırınımı açtım. 200 derecede ısınıyor. Rastgele biberleri, kırmızı yağ biberi, sivri biber, domates, soğan iri iri söğüş olarak doğrayıp serpiştiriyorum aralara. Bu şekilde çok çok güzel oluyor. Fırında olduğu için çok fazla yağlı da olmuyor. Kendi yağında pişmiş oluyor. Hem hafif hem de lezzetinden hiçbir şey kaybetmeden muhteşem bir yemek olarak sunumunuzu yapabilirsiniz siz de.
Yerleştirme işlemi bittikten sonra şöyle çok az bir sıvı yağ serpiştiriyorum üzerine ve ısınmış olan 200 derecedeki fırınıma gönderiyorum. Yaklaşık 20-25 dakika, duruma göre 30 dakika piştikten sonra şöyle gördüğünüz gibi nar gibi kızaran patatesler, soğanlar ve balıkla muhteşem bir kokuyu bütünleştiriyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Üzerine isterseniz limon, maydanoz veya defne yaprağı koyarak balık kokusunu daha hafife indirebilirsiniz. Evet sevgili takipçilerim, servis tabağımı hazırladım. Salata eşliğinde sunuma hazır. Muhteşem bir akşam yemeği için yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Afiyet, bal, şifa olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Bir başka paylaşımda tekrar birlikte olmak dileğiyle her şey gönlünüzce olsun. Sağlıkla, sevgiyle, afiyetle kalın. Hoşça kalın.